Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Ne var ne yok arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar Allah önce sağlık versin, evinize bereket versin, mutluluk versin, huzur versin diyelim. Videomuza başlayalım. Arkadaşlar bugün de kardeşim koyunları yaydı, otlattı. Koyunlar geliyor şöyle size koyunların güzelliklerini şöyle maşallah maşallah. Koyunları şöyle göstereyim dedim. Doğada harika. Şöyle gün batımı, şöyle güneş batıyor. Koyun. İki tane de yeğenlerim var. Şurada. Oh. Koyunlar gidiyor. Maşallah. Kardeşim koyunları otlattı. Geldi. Şöyle. Koyun aşağı gitti ama keşke orayı bir çevirseydik. Ali senin koyunlar mahalleye gitti.
Oraya şey.
Orada ne var da seydir ki?
Orada da yemler var.
Yem orada olur mu oğlum?
Evet var.
Orada şey yiyor, böğürtlen ne yiyeceğim diye saldırdılar.
Yok yok.
Evet arkadaşlar, benim kardeşim de koyunu yaydı geldi, otlattı geliyor. Şöyle. Koyunlar evden başka yere kaçtılar. <laughs> Tek tek geliyorlar şöyle. Veli ne yapıyorsun Veli? He? Deden geldi oğlum. Ali. Arkadaşlar kardeşimin adı Ali. Torunlarının iki tanesinin adı Ali. Kızının da oğlunun damadının da babasının adı Veli. Veli'nin adı da Veli. <laughs> Bu nasıl oldu Veli? Veli'nin adı Veli, Ali'nin adı Ali. Oldu değil mi? <laughs> Allah yerim ben seni. Tosun paşa.
Ali, bir Ali, bir Veli.
Evet arkadaşlar. Çocuklar birinin adı Ali, birinin adı Veli. İşte böyle birleştirdiler. Çok güzel bir şey çıktı meydana. Şöyle arkadaşlar doğa. Gel şuradaki inciri de çekelim gelelim gelin. Bağırtma bağırtma. Gel. Heh. Arkadaşlar ceviz ağacı falan işte sonbahar geldi artık, ne olacak yaylada? Gel. He oğlum.
Ne?
Gel. Bak teş oraya gezip geleceğiz şöyle. Ceviz ağacı. Veli düşersin oğlum. Evet. Arkadaşlar burası üzüm bağı şöyle. Şöyle doğanın güzellikleri. Şurası incir ağacı.
Şöyle üzüm bağı. Şurada Ali, Veli. Ali! At bunu at. Pis o. Gel oğlum. Gel. Gel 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 gel. Şöyle çekelim bakalım. Uzak gitmek yok. Arkadaşlar ben size incir ağacını göstereceğim. İnciri. Ne kadar güzel incirler var. İncir yiyeceksiniz mi? Yemeyeceksiniz. Arkadaşlar incirleri görüyor musunuz? Az önce de koparttım bu incirden. Yedim. Komşunun, kardeşimin komşusunun incirleri bunlar. Şöyle. Maşallah bak olmuşu da var şurada. Ne kadar güzel duruyor. Şöyle. Tepelerde falan o kadar çok ki maşallah. Bu sene ya sıcaktan falan fazla meyve olmadı ama burada incir maşallah güzel olmuş yani. Kuşlar inciri nasıl yemiş arkadaşlar bakın. İncir yemiş kuşlar. Oynuyor arkadaşlar. Benim oturduğum yayla karşıda. Hep ben oradan bu tarafı çektim de. Hiç bu taraftan o tarafı çekmemiştim. Bu sefer de nasip şöyle kardeşimin evinin oradan böyle benim evden oturduğum evden tarafı çekeyim dedim şöyle. Doğası, yol şura asfalt. Bak kayanın dibine kadar evler var. Tepelerde. Allah Allah kurban oldum. Şura arabalar gidiyor ana cadde. Ana caddenin üstü bak gözüken duvarın üstünde de benim yayla evim var. Meşe ağacının dibinde arkadaşlar. Yukarıda. Evet. Şöyle. Arkadaşlar bu giden gelmez kayası. Şöyle.
Giden gelmez kayası ne kadar büyükmüş.
Şu karşı köy Harçgediği arkadaşlar. İsmi Harçgediği köyün.
Evet. Benim yaşadığım.
Senin yaşadığın yer Veli.
Evet.
Şurada bir tane dağ göstereyim. Azı Dağı arkadaşlar. Azı Dağı. Adı Azı Dağı yani. Azı dişe benziyor herhalde. Ondan mı öyle diyorlar acaba? Köklü bir dağ. <laughs> Allah ya Rabbim. Şöyle. Ya çok güzel buralar ya. Çok güzel. Gerçekten arkadaşlar çok güzel. Müthiş. Şu karşı benim mahalle işte.
Şöyle dağlar, taşlar. Şurada tepede Nuriye Gil'in kahveleri var. Kahvehaneleri, tatlıcısı, lokantacısı. Her şey var orada. Aa, taş atmayın birbirinize. Şöyle yol kenarı çok güzel bir yer. Evet, evden yanına gidiyoruz. Hadi çocuklar. Şöyle Türk bayrağı var şurada. Hadi evden yanına Ali Çavuş. Evet, inciri de gösterdim arkadaşlar size. Canınız da çekmesin. Vallahi canınız da çekmesin. İncir de sevenler çok sever inciri de ama keşke yakın olsaydınız da sizlere de koparsak da yedirseydik buralarda. Çok güzel olurdu. Kardeşim koyunları öbür taraftan sürdü. Keşke koyunların yanında olsaydık da kapanış orada yapsaydık diyeceğim ama. Ay biraz titrettim galiba. Evet arkadaşlar, geri döndük. Koyunlar bizden yanına döndü, nasıl bakıyorlar. Evet. Arkadaşlar şöyle. Şöyle doğallık. Arkadaşlar yaylanın doğallığını çektim bugün. Şöyle ardıç ağacı. Şurada şöyle zakkum ağacı arkadaşlar, zakkum. Ama böyle gül gibi ya. Şuna bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel. Şuna bakın. Ya çok tatlı. Kokuyor da arkadaşlar bu şey olan, böyle katmerlisi olanlar gül gibi de kokuyor böyle, ne kadar güzel bir kokusu var. Aslında var ya, çok zehirli bir ağaçmış bu. Ama gerçekten gül gibi çok güzel kokuyor. Şunun güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Evde, benim evdeki cam güzeline benziyor aynı. Şöyle.
Boyum yetişmiyor arkadaşlar. Şöyle çekeyim dedim şu güzeli. Evet. Arkadaşlar, şurada da güzel bir beyaz gül var. Kardeşimin geçen sene hatırlıyorsanız bu gülü çekmiştim. Kardeşim dibinden budamıştı. Yine büyüdüm. Kış yaz açar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Size Mersin'in Aladağ köyünden, yaylasından sizlere sevgiler, saygılar gönderiyorum. Sağlık diliyorum, mutluluk diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Güle güle.